Evet sevgili dostlar, bugün günlerden cumartesi. Gerçekten son haftalarda çok yoğunuz, çok zorluk derecesi yüksek ameliyatlar yapıyoruz. Ama mutluyuz. Hastalarımızın hemen hepsi problemsiz bir şekilde üçer beşer gün bize misafir olduktan sonra evlerine gidiyorlar. Tabii ki bunların içinde aynı zamanda bizim Damdan Düşenler serisinde gönüllü olarak diğer insanlara da bizim bir katkımız olsun. Diğer insanlar da bizim hikayemizden bir feyz alsınlar ve en azından onların iyiliklerine bizim de katkımız olsun diye e, bu çekimleri yapmayı bizatihi gönül istiyorlar. Hatırlayacaksınız, Bektaş Bey'i ameliyattan sonra ertesi günü yatak başında onun iyileşmesiyle ilgili süreci anlatırken damdan düşenlerde sizlere en azından bir hikaye, belki de bir mutluluk sağlar başka bir insanın düşüncesiyle sizlere aktarmaya ve taşımaya çalışıyoruz. Bektaş Bey'i hatırlayacaksınız. Bundan üç hafta önce KLATSKİN tümöründen ameliyat etmiştik. KLATSKİN tümöründen ameliyat ettikten sonra kendisi dördüncü gün arabasını bindi, Ankara'ya yolculuğunu yapmıştı. Bugün de dikişlerini aldı ve dikişleri problemsiz, kendi keyfi yerinde. Zaten sporcu bir adam. Kaç yaşında olduğunu tahmin edemezsiniz. Ben söyleyeyim mi? Sen söyle istersen.
<laughs> altmış bir.
altmış bir yaşında. Evet, altmış bir yaşında ama benden daha genç gösteriyor. Ee, dolayısıyla ameliyatını oldu. Ben hep bu ameliyatları şuna benzetiyorum. Bu hastalıkları şuna benzetiyorum. Normalde kırk bin feet'te uçan birer teyyareymişiz biz meğer de türbülansa girmişiz. Ne kadar erken türbülanstan çıkarsak o kadar hızlı tekrar kendi kırk bin feet'te bir teyyare misali seyri sefamızı yaparız diye düşünüyorum. O da gerçekten benim beklediğim gibi üç hafta bile demeyen, demeyen bir süreçte tekrar sabah yürüyüşlerini, sporunu altmış bir yaşında olmasına rağmen daha otuz yaşında böyle genç, dinç, kuvvetli görüntüsüyle birlikte bugün kontrole geldi. Biz çok mutlu olduk. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hoş bulduk.
Evet. Ee, geçmiş olsun diyeyim tekrar.
Sağ olun, sağ olun.
Ee, ameliyata girerken e, artık korkun kalmadığını gördüm. Ameliyatın oldun, Ankara'ya gittin, geldin. Neler diyeceksin? Bu videoları biz damdan düşenlerde, yani o insanlara da e, bir fikir olsun. Ya gerçekten ameliyat olabiliyorsun. Gerçekten dört gün sonra taburcu oluyorsun. Gerçekten de üç hafta sonra kontrole geldiğinde çaylarımız önümüzde şu sohbet toplantısını yapıyoruz. Neler diyeceksin?
Valla ben ilk şey duyduğumda ben kolay bir haberim şeyim pek yoktu, çocuklar beni başı yapmıyorlar ama böyle bir şeyin e, Olduğunu söylediler. Ondan sonra ameliyat olmam gerektiğini ifade ettiler. E, dedim ki olurum yani nihayetinde bu sonuç bir şey de olacaksa olur dedim. Ve çıktık, sizi oğlum araştırmış. Ondan sonra Ankara'da bu gibi şeylerin olamayacağını ifade etmişler bilmem ne falan filan. E, ve yani masada şeyde kalır, çok zor bir ameliyat şeklinde. Sonra ne yapıldı? Oğlum araştırdı, sonucu buldu ve baktı ki çok çok araştırmış, detaylı detaylı şekilde şey yapmış. Sonucunda demişler ki, dedi ki baba İzmir'e gidiyorsunuz ve bu hocayı buluyorsunuz. Gerekli olan neyse artık orada bir, bir fikir alın. Ne yapmamız gerekiyorsa o yapmasın dedi. Nihayetinde öyle oldu. Sonuç olarak da ameliyatım oldu. Dört gün sonra şey yaptım. Daha üç hafta sonra sapasağlam bir şekilde yaşamımı sürdürüyorum. Ha ne oldu? Bir iki gün böyle şey oldu, ateşim oldu. Dedim acaba Covid mi oldum, ne oldu falan filan şeklinde endişelendim. Hani Covid olduysam eğer bu rahatsızlığı nasıl iyileştireceğim?
Evet.
Karaciğerden ameliyat oldum yani. Bu nasıl olacak? O ikisini nasıl bir arada yürüteceğim? Öyle olmadığını şey yaptık, nihayetinde atlattık onu.
Namık Hoca hemen e, takibe aldı tabii.
Ve şimdi, şimdi Allah'a şükür çok sapasağlamım, yaşanma ve bugün ben on yirmi dakika e, yürüyorum. yirmi çarpı üç her gün. yirmi çarpı üç dakika yürüyorum. yirmi çarpı, şey, on beş çarpı üç e, kültür fizik hareketleri yapıyorum. Yani kasları güçlendirici hareketler yapıyorum her gün. Bol sıvı tükettim.
Hemen zaten çehreni görmüş şöyle güzelleşmişsin.
E, ondan sonra he, yani ama şükür Allah'a çok çok iyi.
Koskoca.
Sayenizde hocam. Yani bu abartılacak gerçekten değil.
Ama
Yani bu şeyle söylenecek bir konu değil yani.
ama şu masada üç hafta önce karaciğerin yüzde altmışını vermiş bir adam gibi oturmuyor.
Ben gönül vermiştim. Dedim ki ben ameliyat olacağım. Bunun şeyi yok. Allah yazdıysa ne kadar şeyimiz varsa yaparız, şeyleriz dedim. Ve nitekim emin ellerde olduğumu oğlumun araştırınca emin ellere teslim edildiğimi öğrenmiş oldum yani. Ve nitekim bak sonucu görüyoruz işte.
Evet. Çok ben mutluyum iyi olmandan. Bir de e, tabii ki e, burada zihinsel güç çok kıymetli. Zihinsel disiplin çok kıymetli. Bakın yüzde altmış karaciğer verilmiş. Sanırım masadaki en sağlıklı, en dinç duran sensin. En yorgun ben. <laughs>
<laughs> Şükür Allah'a, çok şükür.
ama ama tebrik ediyorum.
Allah'ım bugünlerde gösterdi bize.
Yani evet, yani yani KLATSKİN tümörü, yani lütfen hani bu ameliyattan korkmayın.
Sayende.
Ben e, Bektaş Bey adına söylemek istiyorum. Yani gerçekten e, bilerek yol yürüyün demek istiyorum.
Cem, e, tabii ki şimdi e, ameliyat ameliyat olduktan sonra, ondan sonra kültür fizik tekrar yapmaya başladıktan sonra, beden canı kendinde hissettikten sonra havalı havalı konuşmak kolay da bir de o işlerin karar vermesi var. Bir de onların yani onun mantığını oturtması var. Biraz önce sohbet ederken ya hocam mantık hayatta her şeydir. Mantığın temeli de matematiktir. Ben matematik öğretmeni olmamın semeresini görüyorum tüm hayatım boyunca.
Aynen öyle.
Burada da matematiği kullandım dedin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani ilk bakıldığında tereddüt vardı aile içinde, ameliyat olur mu olmaz mı? Bir de birinci derece akrabalar da doktor olunca bu ameliyat çok büyük olsan olmasa mı tartışması gündemlenince e, o da başlı başına senin önünde bir engeldi.
Kesinlikle.
E, bir geçenlerde bir kardeşimizle röportaj yaptığımızda e, bazen aile içinde feodal altyapıda oluyor aileler. Bu feodal altyapıdaki ailelerde aile reislerini ameliyat kabul ettirmek zor oluyor. Bu tür büyük hareketleri kabul ettirmek zor oluyor. Bazen aile içinde e, ciddi e, siyaset insanları oluyor. Ya onlar bizim tanıdığımız pek çok doktor var diye dominant davranıyorlar. Onları doğru yola anlatmak çok zor oluyor. Bazen aile içinde de gerçekten e, tıp okumuş doktor olan insanlar oluyor. Aile içindeki doktoru doğru yola anlatmak zorunda kalıyor. Senin gibi olayın mantığıyla süreç yürümeye çalışan insanlar. Şimdi feodal felsefedeki o aile aşiretin reisini anlatmak ya mümkün ya mümkün değil. O yazı tura kadar zor olabilir. Ama siyaset çok tehlikeli. Siyaset adamları illa diyor ki benim tanıdığım doktor daha büyük doktor. O yüzden sen benim tanıdığım doktora ameliyat olacaksın ya da olamayacaksın. Ama bir taraftan da bakıyoruz, ailede bir de doktor varsa ya doktorluğu ben de bilirim, bu böyle olmaz öyle olur gibi zorluk çıkıyor. Doktorların hocası olarak, bir matematik öğretmeni olarak en azından damdan düşenlere tavsiyen nedir ve sen nasıl karar aldın?
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum hocam. Ee, bizi böyle bir e, büyük bir olaydan kurtardığınız için. Bizim için hayatımızda yaşadığımız bazı depremler vardır.
Estağfurullah.
Sağlık e, insanın en büyük depremlerden bir tanesidir. E, biz bu depremlerden kurtardığınız için teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Bu e, olayı ilk öğrendiğimiz zaman da çok büyük e, bir e, moral bozukluğu yaşadık işin aslı. E, ben ve ailem. E, yalnız e, internetten araştırdığımız zaman e, böyle videoların, e, böyle e, bizim gibi hastalıktan muzdarip olup da kurtulan insanların, e, damdan düşenlerde e, Bu şekilde konuşmaları beni en büyük etkileyen noktalardan bir tanesiydi. Burada en büyük bizim artımız şuydu, sizi bulmamızdaki. E, bu ameliyat videolarının YouTube'a konup da e, oradan seyretmemiz ve böyle bir şeyi e, görüp de ve bu hocaya sonuna kadar güveniyorum artık dememizin en büyük sebebi ailecek bu oldu. Ve çevremizdeki insan, biraz önce söylediğiniz gibi çevremizdeki insanlara bir şey kanıtlamak yerine sadece bu videoları göstererek hocamız bunu yapmış, bizim bir şey söylememize gerek yok. Bunu bir seyredin. Eğer fikriniz, sizin bu konuda başka bir fikriniz varsa bize söyleyin, biz de ona göre başka şeyler düşünelim. Ama ilk etapta her şey ortada.
Evet.
Her şey ortada. Biz bunun sayesinde hocamızla görüşmek istiyoruz ve kız kardeşimin de, benim de, annemin de, babam da e, ve e, hem eşimin hem de e, kız kardeşimin eşinin verdiği karar çerçevesinde e, biz kesinlikle Ünal Hoca ile görüşmeliyiz ve Ünal Hoca bize ne derse bunu yapmak istiyoruz diye başladık. E, ve karşınıza ben gelemedim, belki kız kardeşim geldi ama ben her zaman e, sizin bu işi çok güzel becereceğinizi ya da bu iş konusunda ne kadar bilgili olduğunuzu ya da elinizin bu işe ne kadar yatkın olduğunu gördükten sonra sonuna kadar size güvencim devam etti ve şu anda da pişman olmadığımı ve gerçekten çok mutlu olduğumu size dile getiriyorum ve tekrar tekrar teşekkür ediyorum hocam.
Çok sağ ol. Ben de çok teşekkür ediyorum. Demek ki ben de sevgili dostlar şunu anladım Cem kardeşimin anlattıklarından. Hocam ben biz yani özellikle doktor akrabalarımızı ikna ederken sizin videolarınızı gösterdik ve yapılanlar bunlar dedik. Ona göre ikna ettik diyor. Demek ki orada bizim hani cesaretle tüm ameliyatları adeta profesyonel bir şekilde çekilmiş gibi paylaşmamız çok önemli. Tabii bu anlamda gene ameliyatlarımızın sadece hastalarımız adına yani onayını aldıklarımızı paylaşıyoruz. E, Pek çok hastamızın da ameliyatını e, etik nedenlerden ötürü paylaşmamamız gerekiyor. E, sevgili Cem kardeşim gibi ve yine Bektaş Bey gibi biz hocam buraya damdan düşenleri seyrederek geldik. O yüzden de bizim hikayemiz paylaşılsın lütfen denen e, ve toplumsal bir duruş olduğunu düşünen insanların e, videolarını paylaşabiliyoruz sadece. E, ben çok teşekkür ediyorum Cem sana da. Ama ben biliyorum ki içimizde en ciddi anne, ana yüreği, onun kaygıları daha fazlaydı. Sen neler diyeceksin?
Size çok güvendik ve güvenimizde de ne kadar haklı olduğumuzu anladık hocam.
Evet. Estağfurullah.
Yani çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Mutluyuz.
En azından bugünden sonra tekrar kavga edebilirsin kocanla.
<laughs> Yok, etmem.
<laughs> Hayır, ben ona esprisini söylüyorum.
<laughs> Etmem, yok etmem. Tabii ki, tabii ki.
Yani bir aile içinde tekrar kavga edilecek kıvama gelindiyse adam iyileşmiştir demek yani.
Evet, evet, evet.
Ben onu bir tester olarak kullanıyorum yani.
Tartışacağız, münakaşa edeceğiz,
Biz
Evet.
konuşacağız.
ailece size çok güvendik hocam.
Eleştirinin olmadığı yerde gelişme olmaz.
Evet, evet.
Ailece size çok güvendik. O da Cem'in sayesinde.
Ama ama
Oğlumun sayesinde.
Oğlumun sayesinde.
Oğlum, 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 oğlum.
evet.
O çok şey yaptı ve iyi ki de yapmış.
Ama ama ben bu, bu arada sevgili kızının hakkını da savunayım. Şimdi o bu röportajı giremedim diye üzülecek.
Tabii.
Onun da burada yani onun da ne kadar gönüllü ve ne kadar böyle candan olduğunu bana dedi ki günün sonunda en çok beni seveceksiniz hocam demişti.
Evet, o da öyleydi.
Ben de buradan onun sevgilerimi ifade edeyim.
<laughs> Evet, evet, evet.
Selamlarımı söylemiş olayım en azından. Ve e, başroldeki oyuncumuz e, günü tamamlasın.
Sağ ol.
Söyleyecek olduklarını duyalım en son. Neler diyeceksin?
Vallahi çok mutluyum. İnşallah bundan sonraki yaşamım çok daha güzel olacak. Ondan en, en azından bir şeyim var yani. Ee, ışığı görüyorum.
<laughs> Evet, çok güzel.
Işığı görüyorum.
Işık da sizi görüyor. Ne güzel parlıyorsunuz şu anda.
Evet, ışığı görüyorum.
<laughs>
Ve beni aydınlatıyor sayenizde e, ve içim kendimi de hissediyorum.
Evet. Evet.
Bu bana yaşam gücü, gücü, kuvveti ve şeyi veriyor. Daha iyi olacağım. Daha da şey olacağız inşallah. Daha da yani yok tabii ki.
Sporu bırakma.
O, o benim yaşam biçimim zaten.
Evet. Yaşam biçimini bırakma. Çünkü senin yaşam biçimin gerçekten özenlesi bir ritim yani.
Yani. Evet, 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 evet. Yıllardır benim.
Evet.
Yani bugüne mahsus üç yıl, beş yıl, on yıllık, yirmi yıllık değil yani. Yıllardır benim.
Evet. Çok mutlu oldum. Çok keyifli bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Bizim için de.
Sevgili dostlar, e, duyguyu size geçirmeye çalışıyoruz. Lütfen damdan düşmeyin. Lütfen başınıza gelmesin. Ama başınıza gelirse lütfen e, doğru karar almak için muhakkak ikinci görüş alın. E, klasik olacak ama e, bizim YouTube kanalında önerin dostlarınızı. Onlar orada takip etsinler. Olmaz olmaz bir gün başlarına böyle bir şey gelecek olurlarsa hiç olmazsa ya şu YouTube kanalında bu tür hikayeler izlemiştik deyip yani ilk günden yıkılıp dökülmezler. Ya zaten biliyoruz bu işler artık kolay hallediliyor diyebilirler belki de. Lütfen YouTube kanalımızı izleyin ve önerin. Ben çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum. İyileştirmek iyiliktir diyeceğim ve de enerjimizi toplayacağım. Çünkü ellerimizi kavuşturup enerjimizi birleştirince ben şöyle gel dostum. Evet. Şöyle enerjimizi toplayınca ben birlikte iyileşeceğimize inanıyorum. Hadi geçmiş olsun.